Kardeşimize alo hayırlı uğurlu olsun diyoruz ve No Frost Birliği'nden mükemmel bir Alok. Sibel kardeşimize buradan hayırlı uğurlu olsun. Hediye başarıyla gönderildi. Arkadaşlar evet, e, biliyorsunuz ki benim YouTube kanalımda, yani bu kanalda e, iki yüz ellinci yani iki yüz elli abone olduğu zaman yine bir Alok çekilişi yapacağım. E, kanala abone olmayı unutmayın.
Mastika mastika.
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki birliğimiz Alok dağıtmaya devam ediyor. YouTube kanalımız da Alok dağıtmaya devam ediyor. Evet, şimdi e, bu ayın son on gün kala veya on beş gün kala biz kendi aramızda kahraman olan, kahraman olan birlikte, yani kahramanlık seviyesine ulaşan arkadaşlar arasında bir çekiliş yapıyoruz ve e, bu ödülü mesela kazanan arkadaş ne istiyorsa onu gönderiyoruz. Genelde Alok isteniyor arkadaşlar. Ee, biz burada bu birlikte, yani No Frost birliğinde daha önceden e, Kelepçe arkadaşımıza vermiştik. E, F F Esat, o bizim birlikte bayağı bir kaldı. Bayağı bir emek yani harcadı. Kelepçe şimdiki ismi, eski ismi F F Esat'tı. E, onu da burada yeni birliğinde başarılar diliyoruz. Başka bir birliğe geçmek istedi. Saygı duyuyoruz. Olabilir. Sonuçta emeğini verdi. Onurunu kastı birlikte. E, Alo'nu kazandı. Yine e, N F Özgür arkadaşa bir Alok vermiştik. O da birliğimizde değil şu anda. O da çıktı. E, ona da yeni birliğinde başarılar dileriz. Onun haricinde bir dakika be kardeşim, bir video çektirmeden. <laughs> Onun haricinde arkadaşlar burada e, görüyorsunuz işte e, Yusuf kardeşimiz almıştı. Yusuf kardeşimiz burada. Şu an kendisi kahraman. O almıştı. E, Utku arkadaşımız aldı. E, Utku arkadaşımızı da şöyle göstereyim. Alo ka-, e, kazanmıştı. Onun haricinde e, başka kim vardı? Alok kazanan. Başka kim vardı? Şöyle, şu an aklıma gelmiyor ama bir kişi daha kazanmıştı herhalde. Onu da göndermiştik. Ee, bu ayki, yani bu e, derecelinin sonlarına doğru yaptığımız çekilişte kahraman olan arkadaşlar arasında, kahramanlık derecesine ulaşan arkasında, birliğe onur kazanan arkadaşlar arasında Sibel arkadaşımız bayağı bir emek verdi. Bir kere yanlışlıkla birlikten çıkıp geri girdi. E, çok kısa bir zamandı bu. E, yanlışlıkla çıkmıştı. O yüzden onur az görünebiliyor ama benim hatırladığım kadarıyla üç bin falan onur bastı arkadaşlar birliğimize. Ve e, kahraman şu anda. Çekilişe ka-, e, katılmaya hak kazandı ve Alo'nu kazandı. Biz bu Sibel kardeşimizin Alo'nu hemen gönderiyoruz. Kendisi bana zaten Alok istediğini söylemişti. E, biz de ne yapıyoruz arkadaşlar? Hemen buradan e, birlikten hediye gönder diyoruz. Hediye göndere tıklıyoruz. Kendisi bunu şu anda belki de uyuyor olabilir. Sabahleyin görecek herhalde. <laughs> Ee, bakalım karakter diyelim. Yes. Burada bir sürü karakter var arkadaşlar, görüyorsunuz. Ee, biz tabii ki Alok göndereceğiz. Ver diyeceğiz. Veriyoruz arkadaşlar şu anda. Ee, kime gönderiyorum bilmiyorum. Bakayım. Bir kişi diyor. Sonraki diyelim. Sibel, evet. Aa, mesajda Oley Bey yazsın. Evet, Oley Bey'i seviyoruz. Chicken Dinner'ı sevmiyoruz. Biz Oley Bey'ciyiz. Ver diyelim arkadaşlar. Veriyoruz. İndirim kuponumuz varmış. Oo, inanılmaz. Bir yüz, bir otuz. Evet. Böylelikle e, altı yüz değil de beş yüz elmasa. E, Sibel kardeşimize alo hayırlı uğurlu olsun diyoruz ve No Frost Birliği'nden mükemmel bir Alok. Sibel kardeşimize buradan hayırlı uğurlu olsun. Hediye başarıyla gönderildi. Arkadaşlar evet, e, biliyorsunuz ki benim YouTube kanalımda, yani bu kanalda e, iki yüz ellinci yani iki yüz elli abone olduğu zaman yine bir Alok çekilişi yapacağım. E, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoyu da e, paylaşacağım ki iyi bir birlik olduğumuz, Alokları gönderdiğimiz anlaşılsın diye, e, fos olmadığımız görülsün diye e, böyle bir şey yapmaya karar verdim. Gerçekten e, dört beş kişi Alok'unu aldı ve bu iki aylık kısa bir süre içerisinde oldu. E, çekilişler oluyor çünkü. Mesela maç kazanılıyor, bir şeyler oluyor, V S'ler oluyor ve Alok sürekli bir birilerine gönderiliyor arkadaşlar bizde. Sibel kardeşimize buradan Alo hayırlı uğurlu olsun diyoruz ve ee, sizin de belki eğer iyiyseniz ben kahramana çıkarım abi diyorsanız şuradan ee, No Frost Birliği'ne katılma talebinde bulunabilirsiniz. Şu anda açığımız var ve YouTube'da ee, N F Mastika kanalına N F Mastika kanalına abone olabilirsiniz arkadaşlar. N F Mastika kanalına abone olun arkadaşlar. iki yüz elli abone olduğu zaman Alok çekilişi yapacağım. Videoları izlemeyi ve like atmayı da unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. İyi oyunlar. En iyi oynayan kazansın.